Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsa Parlar. Hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Umarım ve umuyorum. Evet, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne çekiyoruz? Biliyorsunuzdur, başlıkta gördüğünüz gibi yeni ekipmanlar aldım ve bunların gelmesi çok uzun sürdü. Neredeyse 2-2,5 ay sürdü. Çünkü yurt dışından geldiği için, yurt dışından temin ettiğim için bayağı bekledim. Ve karşınızdayım. Bunun vlogunu sizlerle yapmak istedim. Bunun vlogunu sizlerle beraber paylaşmak istedim. Evet, şimdi size yeni aldığım ekipmanları göstereceğim ve YouTube'a adım atmak isteyenler için veya TikTok'ta bir şeyler yapmak isteyenler için veya herhangi bir sosyal medya platformunda, Instagram olur, ne bileyim başka bir platform olur. Bu tür yerlerde kendine video yapmak isteyenler için kesinlikle bu videoyu izlemelerini öneriyorum. Size fazla tutmayacağım ve fazla lafı uzatmadan hemen videoya geçeceğim ve yavaş yavaş videoya geçelim ve aldığım yeni ekipmanları hep beraber görelim. Evet, şimdi başlıyoruz. Birinci ekipman. Hadi gel. İşte. Teşekkür ederim. Teşekkürler, teşekkürler. Evet, ilk ekipmanımız arkadaşlar. Şimdi bunun ne olduğunu merak ediyorsunuz. Bu hemen size gösteriyorum. Ben çoğunu açtım kontrol amaçlı. İçindekini kontrol ettim. Çünkü eğer yanlışlıkla bana başka bir şey göndermiş olsalardı, yani dolandırılmış olsaydım maalesef ki geri çevirecektim, iade edecektim. O yüzden ilk defa açmıyorum ama tekrardan kutunun içine koydum. Size tekrardan açıp göstermek için. Şöyle arkadaşlar, bu bir lens, kamera lensi. Şöyle bir lens sileceği var burada. Özel bir mendil. Şurada göstereyim size. Şu şekilde bir kutusu var. Evet arkadaşlar. Bu bir kamera lensi. Sıkıntı yok. Sağlam. Sadece kapağı düştü. Kırılmadı. Ah, çok korktum. Evet, şöyle göstereyim. Bu bir kamera lensi arkadaşlar. Kameraya koyuluyor. Şu şekilde bir merceği var. Ve bu daha iyi bir şekilde yapılan videoların zoomlaştırılmasını daha fazla net ve daha fazla uzağı çekme özelliğine sahip. Şu böyle bir ekipman. Kesinlikle 45x 45x'e kadar şöyle size göstereyim, fazla görünmüyor aslında. 45x'e kadar bunun şeyi var.
Çıkma hızı var uzaklık olarak. Bu iki ekipmanımız arkadaşlar ve bu bir makro. Makro lens. Şöyle göstereyim. Daha iyi görebileceksiniz bilmiyorum ama şöyle. Makro. Evet. Bu kesinlikle kameranız varsa gereken bir şey. Ki benim kameram olduğu için haber. Şöyle göstereyim. Kameram olduğu için bunu kamerama kullanıyorum. Evet, ikinci ürünümüze geçmemiz gerekiyor hemen. Hadi. Gönder bana. Hadi ama. Evet. İkinci ürünümüz geldi. Teşekkür ederim. Onun kim olduğunu sormak ve merak ediyorsanız o benim arkadaşım. Boyu çok uzun ve bana yukarıdan tek tek hepsini fırlatıyor. Ama hayali arkadaşım. Hayal yani. Siz göremezsiniz. Sadece ben görebilirim. Hayalet arkadaşım benim o. Evet arkadaşlar, bu bir plastik kamera tutacağı. Bakın şu şekilde. Bunun özelliği ise bunu kameranın lensine koyduğumuz zaman sadece tek bir yere odaklıyor. Yani mesela şu anda arkamda gördüğünüz perdeleri ve arkamda gördüğünüz arka planı odaklamaz. Sadece tek bir yere odaklıyor. Şöyle göstereyim. Mesela şu anda tabii bu kurulmamış. Bunu kurmam gerekiyor. Bunu tek baş kameraya sabitleştirmem gerekiyor. O yüzden çok iyi göremezsiniz. Bunun özelliği ise tek bir tarafı çekiyor olması. Yani sadece kafamı, beni, vücudumu. Plastik. Dediğim gibi kameranız varsa bunu kullanabilirsiniz. Ama kameranız yoksa, telefonunuz varsa size şimdi göstereceğim ne var ne yok. Evet, üçüncü ürün. Arkadaşım, yolla. Hadi ama. Evet, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bakın bu bir mikrofon. Evet. Bu bir mikrofon. Bunu daha önce açmıştım. İçini kontrol etmiştim. Şimdi size böyle göstermek istiyorum. Bu bir mikrofon kablosu. Tabii asıl mikrofonumuz bu arkadaşlar. Bakın size şöyle göstereyim. Bu kabloyu şuraya koyuyoruz ve bunu alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Şu şekilde şu kamera için yapılan bir yer. Arkadaşlar kameraya koyabilirsiniz ve kameradan bununla konuşabilirsiniz. Ve bunun başlığı var, böyle pofuduk bir başlığı var. Pofuduk başlığını da bunun üzerine koyuyorsunuz. Şu şekilde pofuduk pofuduk oluyor. Tabii bunu telefon için de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu telefon girişi de var. Bu mikrofonu yani telefon için de kullanabilirsiniz. Telefona da koyabilirsiniz. Telefon için de olur.
Çok güzel bir mikrofon. Size şöyle markasını göstereyim. Belki almak istersiniz. Evet. Şimdi dördüncü ürüne geçiyoruz. Evet. Hadi. 4 numara. Lütfen. Evet. 4 numara ürünümüz. Şimdi bu ne? Hemen bakıyoruz. Ben bile bilmiyorum. Yemin ederim ki unuttum. Bu da bir silecek arkadaşlar. Bunun bir sileceği var. Ama bu neydi? Ha, tamam. Aklıma geldi. Bu bir lens arkadaşlar ama ne lens? Bak. Şöyle bir lens. Size göstereyim. Şu şekilde bir lens. Arkadaşlar bu bir <clears throat> konuşamadım. Telefon lensi. Hemen size telefonda göstereyim bunu. Evet. Bunu hemen şu şekilde telefonun arkasına sabitliyorsunuz. Tabii bunun sabitleyicisi var. Şu şekilde hemen göstereyim. Şunun bir sabitleyicisi var. Şunu şuraya takıyoruz ve bunu da telefona sabitliyoruz. Ve sonra bu lensle beraber telefonda çok güzel bir kameramız oluyor. Uzağa mükemmel çekebiliyoruz. Uzak her yeri gösterebiliyoruz. Şu an size göstermek isterdim ama maalesef ki daha tam olarak kullanmasını bilmiyorum. Kullanmasına hakim değilim. Oo, hello. Kullanmasına hakim olmadığım için size daha sonra göstereceğim bunu arkadaşlar. 18x25 zoom şey varmış, zoom özelliği varmış. Bu da bir telefon için kullanılan lens. Bununla dışarıda çekim yapabilirsiniz. Video çekebilirsiniz veya fotoğraf çekebilirsiniz. Çok mükemmel bir lens. Bu da benim şöyle bir telefon ekipmanım aslında. Bunu size göstermek istedim. Evet. Şimdi ise 5. ürüne geçelim. Hadi. Gelsin artık. Evet. Geldi. Bak. Bu ne? Bu bir kamera arkadaşlar. Yeni bir kamera aldım. Bu dış çekimler için kullanacağım bir kamera. Dış çekim dediğim nasıl yani? Dışarı gittiğim zamanlar vlog için kullanacağım bir kamera. Şimdi hemen şöyle göstereyim. Kutusunu açıyorum. Şöyle bir kutusu var.
Ve şöyle bir kamera. Evet arkadaşlar, bak şöyle bir kamera bu. Mükemmel bir vlog kamerası. Şunun kapağı şu şekilde şöyle açılıyor. Bunun sebebi ise de buradan ben kendimi görebileyim diye şu şekilde. Ben size hemen göstereyim bunu biraz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde kendimi çekebiliyorum. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayınız. Abone ol kanala, abone ol. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir kamera var arkadaşlar. Ön taraftan dediğim gibi bir vlog kamerası. Bununla kendinizi görebiliyorsunuz. Çok güzel bir lensi var. Ve dediğim gibi bunun başka pek bir özelliği yok. Şöyle buradan tuşları var gördüğünüz gibi, işte başlatma tuşu, ne bileyim durdurma tuşu olsun, ne bileyim yakınlaştırma, zoom, ses, efekt, bilmem ne. Şöyle bir kamera. Buradan mikrofon girişi var. Şuradan da mikrofonu hemen koyup bunu mikrofona bağlayıp tekrardan sesiniz daha iyi çıksın diye şey yapabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Şöyle bir kamera, yeni bir kamera arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4K Ultra HD çekimi varmış. Şöyle şurada kapanıyor geri şu şekilde. Evet, sıradaki ürünümüze geçiyoruz. 6. ürün. Hadi. Gelsin artık. Hadi ama. Evet geldi. Bu biraz büyük bir ürün arkadaşlar. Evet, bu çanta ne çantası? Ama ne çantası? Arkadaşlar bu kamera ekipmanlarının için yapılan özel bir çanta. Hemen size içini göstereyim. Şu şekilde içinde bir şey var. Bölümler var aslında. Bu bölümleri benim yapmam gerekiyor. Benim buraya yerleştirmem gerekiyor. Bunu iyice takmam gerekiyor. Şu an darmadağınık, tam yapamadım aslında. Buraya kamerası, buraya lensi, buraya diğer lensi, buraya mikrofonlar, buraya ışık, ses, cart, curt hepsini koyabilmem için gerekli bir çanta arkadaşlar. Dışarı gittiğimiz zaman çekimlere bunu kullanıyoruz. Daha önce çöl çekimine gitmiştim. Çölde bir gün geçirmiştik. Onu izlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu oraya almıştım. Çok işime yaradı. Çok mükemmel bir çanta. Maalesef ki gerekli. Bir YouTuber için gerekli. Evet, sıradaki ürün gelecek birazdan. Sıradaki ürün gelsin. Hadi ama beni yorma.
Evet, geldi. Bu bir ışık arkadaşlar. Ne ışığı hemen size göstereyim. Bekleyin. Şu anda ben bu ışığı kurmuşum ve şu anda yüzüme geliyor. Bakın. Şu anda bu videoyu telefondan çekiyorum arkadaşlar. Şöyle bir ışık. Bakın görüyorsunuz şöyle kurumalı. Hemen şurada tripodlu var. Şöyle koyuyorsunuz ve yüzünüzü çekiyor. Şöyle ışığı değiştirmek isterseniz değiştirebilirsiniz. Sarısı var. Beyazı var. Altın rengi var. Ben şu anda bunu kullanıyorum. Bu da böyle güzel bir ışık, ambiyans. Yüzüme gerekli bir ışık. Maalesef ki YouTuber'ların için önemli bir ışık. Sıradaki ürüne geçelim. Hadi gelsin. Evet, geldi. Bu da bizim yaka mikrofonumuz arkadaşlar. Evet, şöyle dışarı çekmeye gittiğimiz zaman şunu kameraya koyuyoruz. Şurada telefon için de var, iPhone için ve normal kalın giriş USB'si de var arkadaşlar. Çift taraflı telefonu oluyor ve bu da kamera girişi kameraya oluyor. Bu da bizim yaka mikrofonumuz. Şunu şuraya bağlayıp şuradan dış çekimlere gittiğimiz zaman konuşabilmemiz için basit bir yaka mikrofonu, pek bir özelliği yok. Wi-Fi'si var, Bluetooth'u var. Öyle işte video çekmemiz için, daha iyi sesimizi duymanız için kullandığımız bir kamera çeşidi. Bu kamera diyorum, şey çeşidi. Bir ürün çeşidi işte, her neyse. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sadece aldığım ekipmanları sizlerle beraber göstermek istedim ve sizlerle beraber paylaşmak istedim. Yeni ekipman açılışı olsun istedim. Kanalıma abone değilseniz hala kanalıma abone olmayı ve bana like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.